Önce en az olan durumu inceleyelim. B karışımına 100 gram dersek bunun %10'u 10 gramı X'tir. Bunun üzerine 2 kat olan 200 gramlık A karışımı koyarsak burada da %20'lik orandan 40 gram X maddesi olur. Bunları karıştırdığımız zaman toplam 300 gram karışım içerisinde de 50 gram X maddesi vardır. Orantılarsak 300 bölü 50'den %50 bölü 3 yaklaşık olarak 16 küsurlu bir değer çıkar. İkinci durumu incelediğimizde yine B'ye 100 gram dersek 10 gramı X maddesidir. En fazla olan durum 4 kat diyor. O zaman 400 gram içerisinde bunun %20'si 80 yapar. Bu şekilde karıştırdığımız zaman 500 içerisinde 90 olur. Yüzdeye vurduğumuz zaman da %18 yapacaktır. Şimdi bu ikisi arasındaki değerlere baktığımızda 16 küsurlu sayıdan büyük olan 17 var. 18'i de alabileceğimizden dolayı tam sayı olarak iki tane değer alabilir. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.